Herkese merhaba. Bugün sizinle birlikte İslami gelenekten gelen hem çok büyüleyici hem de açıkçası biraz gizemli bir konuya nöroteolojik bir perspektiften bakacağız. Konumuz ne mi? Pek çoğumuzun belki de farkında bile olmadığı o görünmez yoldaş, Karin.
Gelin, hiç vakit kaybetmeden direkt şu can alıcı soruyu sorarak başlayalım. O sürekli yanı başınızda fısıldayan ses de kim? Hani o içimizdeki şüphe, o anlamsız yere gelen endişe, o sizi tam da en doğru şeyi yapmaktan alıkoyan dürtü. Bunun kaynağı ne olabilir hiç düşündünüz mü?
İşte cevap, karin kelimesinin kendisinde, o şok edici ikiliğinde yatıyor aslında. Bakın, kelimenin kökenine baktığınızda kulağa ne kadar masum geliyor, değil mi? Yakın arkadaş demek, yoldaş demek. Ama teolojik tanımına geldiğimizde işin rengi tamamen değişiyor, hatta tüyler ürpertici bir hal alıyor. Her birimize, evet her birimize, doğumda atanan ve sürekli kulağımıza kötülüğü fısıldayan şeytani bir varlık.
Pekala, hadi dalalım bakalım bu konunun derinliklerine. İlk bölümde bu görünmez yoldaşın bir kimlik tespitini yapacağız. Bu varlık tam olarak nedir? Ve belki de daha önemlisi ne değildir? Bunu bir anlayalım önce.
İşte bu nokta çok ama çok önemli. Çünkü karin genelde başka bir şeyle karıştırılıyor. Nefsi emmare. Yani o bize sürekli kötülüğü emreden nefsimizle. Ama bakın kaynak metin diyor ki bu ikisi aynı şey değil. Arada dev bir fark var. Nefis içsel bir şey. Yani bizim kendi sistemimizin bir parçası. Dünyevi arızalara, zaaflara yönelik bir nevi sistem açığı gibi düşünün. Karin ise o tamamen dışarıdan gelen bir şey, parazit bir varlık. Hani sistem açığını bulan bir hacker olur ya, işte karin tam olarak o. Sizin o açığınızı kullanıp sanki sizin kendi düşüncenizmiş gibi gelen fısıltıları zihninize doğrudan algı katmanınıza enjekte ediyor.
Peki bu hacker nasıl oluyor da bu kadar etkili olabiliyor? Çünkü sizin en kişisel veri bankanıza tam erişimi var. En derinlerdeki zayıflıklarınızı, unuttuğunuzu sandığınız travmaları, hatta genetik olarak neye yatkın olduğunuzu bile biliyor ve bütün fısıltılarınızı size özel olarak tasarlıyor. İşte bu yüzden onun vesveseleri bize bu kadar kişisel ve bu kadar inandırıcı geliyor.
İyi de bu kaçınılmaz bir kader mi? Yani hepimiz buna mahkum muyuz? İşte tam bu noktada bu hadis-i şerif bize bambaşka bir kapı aralıyor. Peygamber Efendimiz diyor ki, benim karinim iman etti, bana sadece iyiliği emreder. Bu ne demek? Bu, karinin yenilmez olmadığının en büyük kanıtı. Yani yeterince yüksek bir manevi bilinç seviyesiyle o yüksek frekansla bu dışsal etkiyi alt etmek mümkün. Ama tabii ki bu istisnai bir durum.
Tamam, düşmanı teşhis ettik. Şimdi bir sonraki adıma geçiyoruz. Bu varlık tam olarak nasıl çalışıyor? Yani o vesvese mekanizması dediğimiz şey nedir? Gelin bunu inceleyelim. Ve şunu baştan söyleyeyim, bu sadece ahlaki bir mücadele değil. Bu tam anlamıyla bir zihin savaşı.
Kaynak metne göre olayın özü şu. Asıl mücadele bir frekans savaşı. Evet, yanlış duymadınız. Bu, modern bilimin de yavaş yavaş ucundan yakalamaya başladığı bilincin elektromanyetik alanı ile ilgili bir savaş. Karin'in müdahale ettiği yer işte tam olarak bu alan.
İşte bu tablo o bahsettiğimiz nöroteolojik modeli o kadar güzel özetliyor ki, şöyle düşünün, stresliyiz, dikkatimiz dağınık, yorgunuz, yani manevi anlamda bir gaflet halindeyiz. O anlarda beynimiz ne yapıyor? Düşük frekanslı beta dalgaları yayıyor. İşte bu, Karin için adeta bir açık davet. Etkisinin en güçlü olduğu an bu. Peki tam tersi olduğunda, derin bir tefekküre daldığınızda, dua ettiğinizde, zikir halindeyken beynimiz coşuyor ve yüksek frekanslı alfa hatta gama dalgalarına geçiyor. Ve işte o anda Karin'in etkisi ne oluyor? Zayıflıyor. Yani bütün savaş aslında beynimizin hangi frekansta yayın yaptığıyla ilgili. Olay bu kadar net.
Peki bu frekans bozulmasını biz fiziksel olarak nasıl hissediyoruz? Kaynağımız bunun limbik sistemde, yani beynimizin o meşhur duygu merkezinde bir bozulma olarak ortaya çıktığını söylüyor. Bu da neden bazen ortada hiçbir mantıklı sebep yokken aniden üzerimize çöken o anksiyeteyi, o paniği veya o öfke patlamalarını yaşadığımızı açıklayabilir. Resmen duygusal sistemimiz hackleniyor.
Karin'in nasıl çalıştığını az çok anladık. Ama şimdi en önemli soruya geldik. Peki ama neden? Asıl hedefi ne bu varlığın? İşte bu bölümde işin en sinsi, en tehlikeli boyutunu, yani Karin'in nihai amacını deşifre edeceğiz. İşte bütün meselenin kilitlendiği nokta tam olarak bu. Kaynak metindeki bu alıntı aslında her şeyi özetliyor. Karin'in asıl derdi size ufak tefek günahlar işletmek falan değil. Hayır. O, sizin ulaşabileceğiniz en yüksek manevi potansiyeli biliyor. Ve onun tek bir amacı var, sizi tam da o potansiyelin kilidini açacak olan eylemlerden uzak tutmak, onları erteletmek, gözünüzde değersizleştirmek ya da tamamen unutturmak. Belki de o bir türlü anlam veremediğiniz erteleme huyunuzun, o kendinizi sabote etme hallerinizin arkasında bu yatıyordur, ne dersiniz?
Yani bu basit bir ayartma operasyonu değil, bu çok daha fazlası. Bu düpedüz bir enerji hırsızlığı. Sizin kaderinizin, sizin potansiyelinizin çalınması girişimi. Sizi olabileceğiniz o en iyi versiyonunuzdan alıkoyma çabası.
Peki, bu hırsızlığa karşı elimiz kolumuz bağlı mı oturacağız? Elbette hayır. Şimdi tonumuzu değiştiriyoruz. Daha güçlendirici, daha eyleme dönük bir bölüme geçiyoruz. Bu zihin savaşında kalkanlarımızı nasıl kuşanırız, korunma reçetemiz ne? Gelin ona bakalım.
Kaynak metin bize üç adımlı, çok net bir korunma protokolü sunuyor. Birincisi, Muavvizeteyn, yani Felak ve Nas sureleri. Felak suresi dışarıdan gelen şerri def etmek için, Nas suresi ise içimizdeki o sinsi fısıltıların kaynağından Allah'a sığınmak için. İkincisi, Ayetel Kürsi kalkanı. Özellikle uyumadan hemen önce okunduğunda, bilincimizin en savunmasız olduğu o anda etrafımızda adeta bir enerji kalkanı oluşturuyor. Ve üçüncüsü, frekans yükseltme, yani zikir. Allah'ı anmak, manevi frekansımızı anında yükselten en güçlü araç. Frekans yükselince ne oluyordu? Karinin sinyali zayıflıyordu.
Tamam, harika bir manevi korunma reçetesi ama aklınıza şu soru gelebilir. Peki bu kavramın sadece ruhani inançların ötesinde daha modern, daha somut bir uygulaması olabilir mi? Mesela günümüzün en yaygın sağlık sorunlarından birini ele alalım.
Kaynakta geçen bu vaka analizi gerçekten çok ilginç. Şöyle bir hasta düşünün. Yüksek dozda ilaç kullanmasına rağmen geçmeyen sürekli bir sebepsiz korku hali yaşıyor. Yapılan teşhis ne? Beynin ibadet anları dışında sürekli olarak düşük frekansta, yani anksiyete modunda takılıp kaldığı görülüyor. Peki tedaviye, terapiye ek olarak zikir gibi manevi pratikler eklendiğinde ne oluyor dersiniz? Kimyasal tedaviye direnen o inatçı anksiyete, hastanın manevi frekansı yükseldikçe hızla ama hızla azalıyor. Bu frekans modelinin konvansiyonel tıbbın bazen tıkandığı noktaları nasıl açıklayabileceğine dair müthiş bir örnek değil mi?
Ve bu analizimizi zihinlerde yer edecek kışkırtıcı bir soruyla noktalıyoruz. Acaba tedaviye bir türlü yanıt vermeyen bazı anksiyete vakalarının kökeninde sadece bozulmuş bir kimya değil, aynı zamanda bu kaynakta anlatıldığı gibi bir frekans bozulması da yatıyor olabilir mi? Sanırım bu, üzerine hepimizin uzun uzun düşünmesi gereken bir soru.